O videoyu ilk Türkiye'de gören kişi Ümit Özat'tır. Tarih 16 Aralık 2013. Beraber yayındayız. Ümit karşımda, bak Ümit aynen böyle oldu. Rasim, o anda kadraj görmüyor. Ondan sonra şeye gösterdi. Döndü Çakar'a gösterdi. Çakar böyle ooo yaptı. Ondan sonra yayın ne oluyor dedim ben. Ben dedim ki ulan gerçekten bir şey mi çıktı? Olabilir yani, bir çekmişlerdir. Ulan dedim öyle mi? Çünkü o zaman Fethullahçılar herkes dinliyor, izliyor. Ben tedbirliyim ama ulan diyorsun bana. Sonra yine o var. Sen değil, sen değil, sen değil dedi, uydurmuşlar. Hatırlıyor musun? 10 sene geçti. Okşan diye bir transseksüel o gün aa Rasim'i gördünüz mü falan diye tweet atmış. Okşan diye transseksüel.
Ha, onu buldular.
Oradan bağlayıp dediler ki Rasim <laughs> Okşan'daymış Okşan. O videoyu ilk Türkiye'de gören kişi Ümit Özat'tır. Tarih 16 Aralık 2013. Beraber yayındayız.